Şimdi senin de söylediğin gibi yılın son enflasyon verisi geldi.
Olur.
Aralık ayı enflasyonu TÜİK tarafından açıklandı. Piyasa beklentisinin bir miktar altında aylık veriler. TÜFE'de 2.93, üFE'de 1.14. Bu verilerle birlikte TÜFE senin söylediğin gibi hedeflenen enflasyonun sembolik olarak altında 64.77. Üretici fiyatlarında da 44.22'lik bir şey var. Yıllık enflasyon var. Bunlar bir önceki yılın Aralık ayıyla 2023 Aralık ayı döneminde oluşmuş enflasyon.
Hı hı.
Neden önemli? Özellikle SSK, Bağkur emeklilerinin, memur emeklilerinin ve memur maaşlarının bu açıklanacak olan enflasyona göre düzenlenmesi açısından önemli. Yoksa çok da fazla artık bir önemi kalmadı. Bu oranla birlikte de beni de ilgilendirdiği için hemen önünde notlar var. SSK ve Bağkur emeklilerine de %49.25'lik bir zam yapılacak. Önce şunu söyleyeyim. Bu bir enflasyon farkı bir kere. Yani bunun üzerine mutlaka büyümeden bir refah payı verilecektir. Bundan daha yüksek oranlar çıkması özellikle SSK ve Bağkur emeklisi açısından çok net biçimde gözüküyor. Demeye çalıştığım şu, yılın son ayı olması sebebiyle böyle bir önem atfedildi. Yoksa gerçekten hani 2.90 mı çıktı, 2.70 mi çıktı, 64.77 mi oldu, 65.25 mi oldu? Çok da fazla önemli değil. Zaten hep bildiğimiz ve söylediğimiz şey yılın neredeyse ilk yarısında, yani Nisan-Mayıs aylarına kadar daha yükselecek bir enflasyon göreceğiz ki şunu da unutmamak lazım. Bu enflasyon 85 gördü. Oradan 40'ların altına geldi. 39'lara, 38'lere geldi. Oradan tekrar bir kafa kaldırarak 65'lere geldi. Şimdi önümüzdeki dönemde %70-75 bandına kadar gidecek bir enflasyon göreceğiz. Sonrasında seçim sonrasında açıklanan o 2 aylık %9'u da aşan verinin seriden çıkmasıyla bir baz etkisiyle bir gerileme göreceğiz. Hükümet 36 olacağı konusunda, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, orta noktası 36 olan bandın içinde kalacağına ilişkin beklentisini kuvvetli şekilde koruyor. Sayın Bakan da bunu defalarca dile getirdi. Piyasanın beklentisi bir miktar daha şeyde yukarıda. Ama şunu söyleyeyim, yılın ilk dakikalarında neredeyse gördük. Özellikle bu otoyol ve köprü ücretleri gibi şeyler yönetilen ve yönlendirilen diye tanımlanan fiyatlara bakıldığında hep o birkaç zamandır söylediğim şöyle bir konu ortaya çıktı. Yani vatandaş şunu söylüyor. Başka örneklerle de destekleyeceğim bunu. Ya işte hükümet 36 diyor enflasyona, dönüyor işte otoyollara %70-75'lerde yapılmış şeyler var, zamlar var. Dolayısıyla kendi inanmıyor ki bu tutacak enflasyona, ben niye inanayım diye. Bir de hep o söylediğim, maalesef çok üzgünüm bunları konuşmaktan ama dile getirmekte de fayda var.
Türkiye'de bir ahlak sorunu var. Bunun altında da bir ticari ahlak sorunu var. Yani farklı başlıklara ayrılabilir bu. Neden? Dün hatta şirkette bir arkadaşımız anlattı. Yılbaşından birkaç gün önce kendi evinin olduğu bölgede bir yemek yiyor. Bir para veriyor yemeğin karşılığında. Aynı yemeği asgari ücret açıklandıktan sonra yediğinde net olarak aynı yemeğe %50 zam geldiğini görüyor. Yani atıyorum 200 lira yemiş, 300 lira olmuş. Ya bu ne zam mı böyle dediğinde oradaki esnaf arkadaşı cevabı çok bildik ve tanıdık gelecektir herkese. Abi asgari ücrete zam geldi. Bir de böyle şey var ya hani uzaylı mısın haberin yok mu senin asgari ücrete zam geldi falan gibi yaklaşıyorlar ya. Şimdi mevzu şu. Maalesef şöyle bir sorun var. Asgari geldi %50. Hop fiyata %50 zam yap. Kur %15 arttı. Zaten 15 arttıysa biraz da artar. Hop kurdan dolayı da bir %25 yap. İşte elektriğe %15 geldi, %15 yap. Ya kardeşim bu üretilen mal ve hizmetin içinde maliyetin bir payı var. Yani atıyorum işte %10'u işçilik yani personel, %15'i enerji falan. Sen her gelen zammı bunun üstüne bindirdiğin sürece bu işin içinden çıkılamaz ki. Yani evet Merkez Bankası doğru politika uyguluyor, parayı şey yapıyor, ne derler, sıkı para politikası uyguluyor. Paranın fiyatı arttı, faizler yükseldi, iç talebi kırmaya çalışıyor falan ama bir de hem bir toplumsal uzlaşı konusunda bir sorunumuz var bu enflasyon konusunda. Bir de bir ticari ahlak konumuz var yani. Bunu nasıl aşacağız, nasıl aşabiliriz? Bu polisiye tedbirle çözülebilecek bir şey de değil. Ya şu da değil. Abi işte sen de yemek yeme, ne bileyim oraya gitme. Ya çünkü böyle bir görünmeyen el bu fiyatı yönetiyor mesela. Yani
Ya orada şöyle bir şey söyleyeyim. Gitme, görme, yemeden daha başka bir şey. Çok özür dilerim, sözünü kesiyorum.
yo yo estağfurullah. Ona beraber sohbet.
Benim her hemen hemen <chuckles> eve su söylediğimde sucuyla aramızda geçen bir muhabbet var. Açtım kapıyı işte.
Ya aldın mı yılbaşından sonra?
Ha?
Aldın mı yılbaşından sonra?
Aldım, aldım.
Zam gelmiş mi?
Geldi mi zam dedim. Ondan sonra yok abla gelmedi ama eli kulağında dedi. Herhalde 100 lira olacak dedi. Anlamadım dedim.
İki damacana fazla söyleseydin. <chuckles>
<chuckles> Suyumuz zaten onu sordum. Suyu da stoklayamam ki ama dedim yani. Nereye kadar damacana stoklayabilirsin ki? Hani evlerin büyüklükleri belli vesairesi belli. Yani nereye kadar? Bir de sürekli içiyorsun günün sonunda suyu. Olmazsa olmaz bir içecek. Ve hani sudan ucuz tabiri bence artık rafa çoktan kalktı.
Maalesef. Yani şimdi tabii dünyanın her yerinde sosyoekonomik gruplara göre dizayn edilmiş işte restoranlar var, oteller var, ürün satan, hizmet satan şeyler var. Ama buradaki konu şu, yani aynı grubun içinde olanlar öylesine bir birlikte hareket ediyorlar ki Ya en basit örneği söyleyeyim. Şimdi bu yayının da konusu değil ama gerçi. Ya Allah aşkına bir tostun maliyeti kaç para olabilir ya? Ya ben biliyorum yani tost ekmeği aldığım için tost ekmeğinin fiyatını biliyorum. En pahalı kaşar peynirini alsan bunun parasını biliyorum. Üstüne sürdüğün onların çoğuna göre tereyağı, bana göre margarin, onun da fiyatını biliyorum. Ve ortaya bir maliyet çıkıyor. Elbette bunun üstüne işletmeci bir kar koyacak herhalde. Yani benim evde maliyetli fiyata bana satmasını beklemiyorum da bu çok bence sıkıntılı bir hal aldı. Yani geçtiğimiz yılki açıklanan, yani 2023 sonu itibariyle açıklanan şeyde zaten net enflasyonun neredeyse yarısından daha fazla şeyde bir artışta var. Tabii orada gıda enflasyonu var falan var ama burada maalesef yani hem tarım hayvancılık konusundaki üretim politikası nedeniyle, yani Sadi Hoca'nın deyimiyle o arz sorunu nedeniyle pek çok alanda maalesef piyasaların gelişememesi, adının serbest piyasa olması sebebiyle, bir rekabet piyasasının oluşamaması sebebiyle mağdur oluyoruz.
Hı hı.
Yani işte bugün asgari ücretle çalışan arkadaşlarımız hallerinden memnun olabilirler ki bence son dönemde enflasyon üstünde de bir zam aldılar. Yani açıklanan manşet enflasyonu üzerinde. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene başında 8.500 liraydı. Bugün işte 17.002 lira bu arada, 17.000 lira değil. Yani %100'lük bir şey var. Ama bakıldığında satın alma gücü gerçekten çok törpülendi.
<clears throat>
Yani burası bir sarmala gidiyor ve şöyle bir sorun oluyor burada. Sen ne olur kimse yanlış anlamasın bu arada. Yani asgari ücrete o zammı yaptığında otomatikman artık herkes ücretini, ürettiği mal ve hizmeti fiyatını ve kendi maaşını buna endeksler hale geldi. İnsanlar diyor ki arkadaş ben bu şirkette çalışmaya başladığımda işte atıyorum 2,5 asgari ücrete çalışıyordum.
Evet.
Bugün baktığında o insanın eline geçen para 2,5 asgari ücret olmayınca böyle bir toplumsal şeyde sorun da maalesef yani bir sorun da demeyeyim ona da ne derler? Herkesin böyle bir sinir ucu bozulma var ve bir de şu var tabii, yani bugün şimdi büyük ihtimalle benim anladığım tek zama tekrar geçildi.
Takas daraldı.
Yani bir ara zam, Temmuz'da bir zam olmayacak gibi gözüküyor. Gerek kamuda gerek özel sektörde. Tamam da senin bugün 17.002 lirayla ya da bugün eline geçen parayla illa asgari ücretli olmak zorunda değilsin. Bugün satın alabildiğin mal ve hizmetle Aralık ayına, yani önümüzdeki Aralık ayına geldiğinde alabildiğin mal ve hizmet arasında o kadar büyük bir şey doğacak ki satın alma gücünde zayıflama doğacak ki onun için bu işin çözülmesi lazım ama bu iş sadece şeyle de çözülebilecek bir konu değil.
Evet.
Yani Merkez Bankası'yla, Merkez Bankası politikasıyla, para politikasıyla, sadece maliye politikasıyla çözülebilecek bir şey değil. Pek çok bileşeni var. Nasıl olacak göreceğiz. Yani şeye inanıyorum. Önümüzdeki yıl buradan bu görmüş olduğumuz enflasyondan da bugünkü politika faizinden de daha düşük seviyeleri göreceğiz ama çok yıprandık. Yani özellikle bir daha söyleyeyim. Emeklinin, çalışanın, yani bordrolu çalışanın ve dar gelirlinin, asgari ücretlinin satın alma gücü, hani ben ona bir açık deney diyorum. Bu açık deneyin sonunda çok ciddi hasar aldı. Şimdi bunu onarmaya kalktığında, daha fazla pay vermeye kalktığında da aslında başka bir döngünün içine düşeceksin. O da başka bir enflasyonu tetikleme riski var.
Tabii.
Böyle ip üstünde bir cambazlık yapılıyor. Yani şeye düşmeden, ne derler, o ipin üstünden düşmeden işte karşıya geçirmeye çalışılıyor hep beraber.